Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom. Bugün Minecraft Portu karakterin gerçek yüzlerine bakıyorum. Gerçek yüzleri başlamadan önce kanalımıza abone değilsen kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutma, olur mu? Ulan bu kadar bunlar kim? O ne kadar da çok esrarengizler lan. Legolas'ın gerçek yüzüne bakacağız. Ben de evden yay getirdim ama benimki daha teknolojik Legolas göreceğiz. Sonra da bu robot kız Megan'ın gerçek yüzüne bakacağız. Ulan inşallah canlanmaz. Canlamasın da canlamasın. Canlanma tamam canlanma, ben gidiyorum. Minecraft Parodi şehrinin koruyucusu Kerem Komiser'in gerçek yüzüne bakacağız. Ula Deadpool, takım elbiseli Deadpool. Gerçek olup olmadığı bilinen Freddy'nin gerçek yüzüne. Ve arkadaşlar fakirin gerçek yüzüne bakacağız. Bakalım gerçek yüzleri nasıl?
Megan iyice kontrol ettin mi lan?
Yani edebildiğim kadar ettim arkadaşlar. Sizler eğer video beğenirseniz kanalımız Megan bize zarar vermez. Video ben O zaman ilk olarak Legolas'tan başlayalım arkadaşlar.
Ula.
Görmüşsünüz teknolojik yay getir. Gördün mü teknolojik yayımı bak. Böyle dolduruyorsun, tamam mı? Teknolojik bir şekilde. Alıyorsun bak böyle böyle atıyorsun, böyle vuruyor.
Ula onu zaten ben biliyorum. Gidip Legolas.
Evet tamamdır Legolas'ı diye. Ayrıca diğer silahlarım da var. Bak baltam var, hem de baltayı da fırlatabiliyorum. Ondan sonra bir adet arkadaşlar ışın kılıcım var. Bir tane e, böyle kılıcım var, çok güzel. Ve de bir sürü de pompalı ve arkadaşlar elektrik silahı ve de tarımalı normal uzaylı silahım var. <laughs> Uzaylı silahını uzaylılardan aldım.
Adam yakışıklı. Görüyor musun lan? Harbi la adam hoş.
Ne? Arkadaşlar elinde bakın yayı var, profesyonel yay. Ana Legolas adam adam çok garip. Ya ben bu adam nasıl... Baksana Legolas yayım. Benim yayım daha teknolojik, anladın mı yani, daha iyi olabilir. Yeni Legolas ben olacağım.
Ula adam cevap bile vermiyor la. O kadar.
Ha Johnny böyle burada böyle böyle olabilir ama bakalım gerçekte nasıl Johnny? Ve fiyasko çıkacak, kötü çıkacak. İzle ve görün arkadaşlar ya, ben asla yanılmam.
Umarım la.
Merak etme merak etme. Bak açıyoruz bakalım gerçek yüzü nasıl bakalım. Ora bura ok çekiyor bana, ben de onu.
Ula dolu değil mermi.
He evet. Doğru mer mermi. Ula dur. Ana tamam, şimdiye vursa vururdu bence. Bence de. Tamam bu resmi o zaman arkadaşlar. Oh, bu aynısı, tıpkısı mıtkısının aynısı. Adam oh, bu ne la? Adamı ben bu okla bile.
Adam senden on bin sıfır önde la.
Ne on bini la, yüz bin la. Neyse arkadaşlar görmüşsünüz Legolas'ın gerçek. Ne yapıyorlar şu an?
İyi yarışıyoruz sandım bir.
Ne? Neden yarışakla? Görmüşsünüz gibi Legolas'ın gerçek yüzü böyle. O zaman sıradaki sırada e, robot kız, minik robot kız Megan var.
La Chucky daha tehlikesiz bundan.
Evet harbi bu daha, bu daha tehlikeli la. Hem son teknolojik hem de burası korku. Neyse ben en iyisi ışın kılıcına gideyim, biliyorsun metal olduğu için metalleri hızlıca kesebilirim, anladın?
Anladım, hadi bakalım. Sana güveniyorum. İlk sana zarar verirse ben kaçmış oldum.
Sağ ol Johnny, yine de dürüst olduğun için sağ ol ya, dürüst, dürüstsün ya, helal olsun. Arkadaşlar Johnny yani kaçıyor ama, ama dürüst adam bakalım. Megan merhaba. Bak ben sadece senin gerçek yüzüne bakacağım. Bana zarar verme. Ben hiç kimse, bak senin hiç kimseye zarar vermedim. Ben senin gerçek yüzüne bakıp gideceğim. Değil mi Johnny?
Bilmiyorum, ben ondan değilim. Ben...
Ula Johnny, ula Johnny. Neyse dur bakalım gerçek yüzüne bakalım. <gasps> Oo, arkadaşlar baksanıza, baksanıza robot kız gözlük takıp çıkartıyor. Oh, helal ya. Bakın arkadaşlar Megan görmüşüz gibi böyle. Şu an gizli görevde galiba. Yani bu kombini her zaman tanırım. Gözlük ve arkadaşlar üzerini kapatan bir mont. Alın size görev.
Helal olsun, helal olsun abla. Helal olsun. Gördün mü böyle?
Ula tamam Johnny sakin ol. Şimdi bize zarar vermek olsa verirdi zaten. Hiç merak etme yani. Çok güçlü. Son teknolojik yani. İnan.
Vay be.
Megan'ın gerçek yüzü böyleymiş bakalım arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Sırada Kerem Komiser var. Minecraft Parodi şehrinin kurucusu Kerem Komiser'in gerçek yüzüne bakacağız. Bakalım nasıl. Kerem Komiser'e bak bak nasıl. Abi elinde niye silah var?
Ne olur ne olmaz bulunsun diye silah aldım. Her an bir şey olabilir diye.
Ula zaten bende ordunun silahı var resmen la. Şuna bak. Ara... Merak etme Kerem Komiser, sen içini rahat tut. Ben burayı korurum. Johnny, Johnny'den emin olmam ama benden emin olabilir.
Ula ben de korurum Allah.
Hayır koruyamazsın.
Korurum.
Koruyamazsın.
Korurum.
Tamam korursun da nasıl koruyacaksın?
Koruyarak.
Ne? O nasıl oluyor la? O nasıl oluyor? Neyse bakalım Kerem Komiser'in gerçek yüzüne bakalım. Bu ne? Ana ne oldu la? Ana bakayım la arkadaşlar. Kim la? Ana Kerem Komiser bir şey atıyor ve yakalıyor. Görüyorsunuz mu Kerem Komiser arkadaşlar? Bakın Kerem Komiser taş atıyor. Biri yakalayıp gidiyor. Gördünüz mü ya? Ula o kim la Kerem Komiser? O kim?
Ha onu mu soruyorsunuz? O Sonic ya, Sonic'le eğleniyor. Radarımızı açtık ve onun hızını ölçüyorduk.
Peki kaç hızında çıktı la?
Saniyede beş yüz kilometre hıza çıktı. İnanamadım.
Ne? beş yüz mü? Ulan o ne la?
Sonic harbiden hızlı arkadaşlar, bakın gözükmüyor bile yani. Zar zor gözüküyor. Sizler gördüyseniz yorumlar kısmına yazın, ben göremiyorum.
Harbi
Gözükmüyor ya. Sizler gördüyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım kimler görmüş, kimlerin
gözü keskin.
Ula ben de göremiyorum la. Göremiyorum.
Neyse arkadaşlar Kerem Komiser'in gerçek yüzüne baktık. Sıradakine geçeceğiz. Sırada arkadaşlar takım elbiseli de...
Ne yapıyor? Ula niye takım elbise giydin sen? Adam takım elbise giyip kılıçlarını kuşanmış la.
Bakalım gerçekte de takım elbise, ben hiç Deadpool takım elbiseni görmedim yani, bu yalan Deadpool olabilir.
Doğru Johnny, haklısın bak. Bak bak evet evet ne olur olmaz ben silahımı tutayım ha. Dikkat bak teslim ol. Mermim de var bu sefer. Bak teslim ol Deadpool kıpıldama bakalım. Takım elbiseli Deadpool var mıymış? Ben yok diye biliyorum. Şöyle bakalım bakalım. Up. Bakalım. Aha var mı?
Ona varmış
da. Harbi varmış da. Baksana Johnny.
Bende yok bir.
Harbi de. Burada da. Bu ne la? Sticker var burada da Deadpool var.
Harbiden
çok şaka oldum.
Evet ben de şaşa
kaldım. Bu nasıl Deadpool?
Havalı Deadpool diyebiliriz.
Evet Johnny diyebiliriz diyebiliriz.
Bakalım.
Helal olsun ya, ben cidden böyle bir Deadpool olduğunu bilmiyordum takım elbiseli Deadpool olduğunu ama varmış arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle. Oyundaki hali böyle arkadaşlar.
Bak gül bile var la. Gül bile var la. Görüyorsun.
Kılıçlarını kuşanmış.
Nereye gidiyor? Belleden intikam almaya gidiyor. Görüyor musun?
Ula Salazar'ın intikamını al.
O kim la Johnny? O Ne?
benim o.
Neyse arkadaşlar, Deadpool'un gerçek yüzüne, daha doğrusu takım elbise Deadpool'un gerçek yüzüne baktığımıza göre sırada arkadaşlar oyuncak mı yoksa değil mi
belli olmayan, gerçek olup olmadığı belli olmayan daha doğrusu Bu gerçek mi değil?
Freddy var arkadaşlar.
Ulan hiç kıpıldamıyorlar. Ne yapacağız yani?
Bilmiyorum ama sen bir paravan aç, arkadan saldırırsa gelecektir. Kesinlikle arkadan saldıracak.
Evet John, bak bu konuda hak
veriyorum arkadaşlar. Her zaman gidiyorum gerçek olup ama
arkamdan saldırıyor. Her yaratık arkamdan saldırıyor.
Büyük ihtimal bu da öyle.
Yani aa, ne oluyor la? Ne ol Ula ne oluyor?
Kaç la kaç geliyor.
Ana harbi geliyor la. Arkadan saldırmayın gerek durmadan saldırdı la.
Kaç la kaç.
Sen kaç la.
Kaçıyorum ben zaten. Ula sen niye kaçıyorsun? Sen de silah var.
Doğru söylüyorum, ben kaçmama gerek. Oha bu ne la? Ula gel bakalım buraya Freddy, gel la. Gel la. Buraya
gel bakalım arkadaşlar, bu canlıymış ya. Ben bunun canlı olduğunu bilmiyordum resmen. Gel bakayım buraya, gel bakalım. Al bakalım, al bakalım. Birazcık uzaylı silah. Al bakalım şöyle bir tane birazcık. İyi vurdum ha, iyi vurdum.
Teknolojik makinem çok iyi arkadaşlar. Bakın bir vuruyor bayağı bir gidiyor.
Hadi bakalım.
Gel. Oh, bu ne arkadaşlar, bu ne böyle? Beni bana bir vuruyor, uzaya gidiyorum. Gel lan buraya.
Gel bakalım.
Gel bakalım. Oha, bu nasıl Freddy arkadaşlar ya? Bu nasıl bir Freddy? Ah, git la buradan, git la. Beni sıkıştırdı. Ah, kaç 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 kaç. Arkadaşlar görmüşüm arka plan. Ana, oh, ne oluyor, ne oluyor? Kaç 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 kaç. Ulan kaçmak bize yakışır. <laughs> Yakışır yakışır, evet yakışır harbi kaç arkadaşlar.
Bu bir vuruyor,
uçuyorum resmen arkadaşlar ya.
Helal olsun sana. Helal olsun.
Sağ ol Johnny, sağ ol.
Ulan gel bakalım. Gel bakalım, son vuruşu Teknolojik yayım çok iyi lan.
yaptım ve onu yendim. Ula bu nasıl Freddy'ydi ya? Hem korkunçtu hem de çok güçlüydü arkadaşlar, görüyor musunuz? Aa, yani bir anda beklenmedi. Çok, çok şaşa kaldım. Bakalım gerçek yüzü nasıl göreceğiz arkadaşlar. Yani bu böyle bir Freddy ise gerçek yüzü nasıl?
O, ne oldu lan? Ne yapıyor lan? Ula o kadar korktum, bütün skill'leri kullan.
Şuna bakın arkadaşlar ya, korktum ya.
O psikopat ya, psikopat pislik Freddy. O bakım sen nasıl Freddy'sin ya? Buradan zarar verebiliyorsam Allah Allah. Şunun tipe bak.
Arkadaşlar bunu görüyor musunuz? Hani arkadaşlar bu Freddy hem korkunç hem güçlü çok zordu.
hem de
Siz de arkadaşlar bu Freddy'yi yorumlamayı, puanlamayı unutmayın. Buradaki karakterleri de puanlayıp yorumlamayı unutmayın arkadaşlar.
Beni de ben. Ulan tamam, Johnny de puanla.
Neyse sıradaki sırada fakir, fakir dostum görüyor musun ya? Bu deliyle
psikopat görüyor musun Freddy ya?
Düştüm. İlk defa böyle bir Freddy gördüm. Çok korktum. Ben de ben de ya. Ben ne yapacağım bilemedim. Tövbe skill'leri kullandım
resmen ya böyle. Her şeyi al, her şeyi al.
Neyse bakalım senin gerçek yüzün nasıl bakalım fakir dostum. Öğrenelim arkadaşlar. Açıyorum bakalım paravanı nasılmış.
Vay vay dostuma bakın arkadaşlar, karizmatin vücut bulmuş hali, adam gibi adam.
Fakir dostumun da gerçek yüzü böyle arkadaşlar. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Hala arkadaşlar şu kartlardaki depremle ilgili videoları izlemeyi, izlemeyi unutmayın. Depremle ilgili nasıl oluştuğunu ve nasıl olduğunu
öğrenmek istiyorsanız da kartlardaki videolara
tıklayın. İzleyin onları, bak mutlaka izle.
O zaman bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, tüm videomuzu beğenmeyi unutmasınlar.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın. Adios
amigo.